salına gel Gecenin içinde et beni dert Oluruz istersen biraz eder Bakınca düşündüm buna değer Konuşur el alem ne derse der Kayışlar kopsa da elindeler Sensiz huzur inan daha beter Bana salına salına gel Bir ihtimal kalır her yol sonu düşelim yine aynı tuza Rüzgar arkasında hüzne perde çeker her bir tonda Kalma benle ama beni anla bizim gibi inan yok milyonda Ara hadi benim gibi bul bir başka tane tane konuştum anla Burada değilse başka bir boyutta gör beni kayan yıldızlarda Tut dile gel gece